Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu, bu bölümde gerçekten bulabilirsek e, örümcek ipi bulacağız ve oltamızı yapacağız. Büyük bir silaha sahip olmaya çalışacağız arkadaşlar. Burası benim değil. E, neresiydi benim evim? İlk önce evimi bulmam gerekiyor. Evim şuradaydı. Koşamıyorum ya. Koşamıyorum şu anda. Neredeydi evim? Evet, evimi bulamıyorum şu anda. Heh, buldum, tamam. Burasıydı değil mi? Yok, burası da değilmiş. Çıkalım. Ha. E nerede? Evim yok. Evim yok. Nerede? Neredeydi? Heh, şuradaydı. Pil gücün düşük abi ya. Şöyle biraz kapatalım. Aha, geldi başımıza bunlar ya. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Şöyle bir uyuyalım. Uyuduk, uyandık. Şimdi sıra yemekte. <clears throat> Pardon. Nerede nerede nerede? Nerede? Basamıyorum. Ya bassana ha. Açlığım sıfır. Hemen bir yiyelim yiyeceğimizi de. Bayağı çok acıkmışız. Canım bir yenilensin. Şimdi ne yapmamız gerekiyordu ki? He, örümcek. Ya sen bir git, tamam mı? Ee, bana örümcek lazım abi. Örümcek ver. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Summon. Summon. Spider. Çağırdık nesneyi. Bir tane aldık. Şimdi tekrar summon. Ee, summon. Spider. Spider.
Git git. Yes. Arkadaşlar artık büyük silahın büyük, büyük silahı kullanmak zamanı. Tabii olursa inşallah o mod e, açıktır. İnşallah. Haydi deniyoruz bir dakika. Neredeydi çubuk? Hemen şurada şöyle. Arkadaşlar. Şurayı da şuraya. Ve işte bu o mod açıkmış. Gerçekten mutluyum şu anda. Gördüğünüz gibi oltamızı yaptık. Artık yaratıkları birazcık öldürelim. Nerede yaratıklar? Şuradan bir pişmiş inek eti alalım şuradan. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika, niye olmuyor? Aa! Mod açık değil mi yoksa? Abi ya. Çok kötü oldu. Neyse balık tutalım biraz. Çok kötü oldu abi ya. Neden oldu ya? Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Harbiden niye öyle bir şey oldu ki? Bu şey çarp, yıldırım çarptırması lazımdı ama. Gelmedi. Ha balık. Çürük et mi? Yok artık. Şunu tekrar atalım. Haydi haydi gel. Bu bölümde balık tutmakla mı geçecek ya? Allah. Atalım. Gelsin balıkçık. Hemen. Oo. O çok kötü geçmiş ya abi. Somon gelsin. Şey tropik gelsin falan. Çünkü şey bu yenmiyor çünkü. Ya. Hadi balıkçıklar gelin buraya. Balıkçıklar. Balıkçık balıkçık gel hadi balıkçık. Balıkçık balıkçık gel hadi balıkçık. Balıkçık balıkçık geldi. O tropik çimorina. Yaşasın muhteşem. Güzel bir şey oldu bu sefer. Yaşasın. Şimdi kömür varmış. Dur bir dakika. Şuraya tıklıyoruz. Şuraya yok. Bu ısınmıyordu. Bunu ısıt.
Ondan sonra şurayı aç. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Bunlara sığmayan yerler de var. Şuraya. Şunu şuraya. Şöyle oltamızı da koyalım. Şimdi örümceğimizi kestik, her şeyimizi yaptık. Bütün ihtiyaçlarımızı yaptık arkadaşlar. Şuradan biraz saman alacağım. Ekmek yapmak için. Şuradan birazcık saman alalım. Tamam, bu kadar bize yeterli bence. Ekmek yapalım ilk önce. Şöyle. Ekmek, ekmek. Yetmez ki ama. Bir dakika. Bu bölünmüyor. Ne bölünüyor, tamam. on beş tane yapabiliyoruz. on beş tane yaptık. Birazcık daha toplayalım. Şunların hepsini toplayacağım hatta ben. Çok güzel olur. Şimdi şunların hepsini al. Al şu samanlarını. Bye. Bye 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 bye. Bakayım düşmüş mü? Hayır. Çık yukarı. Tamamdır. Gidelim şimdi. Bunları da bir ekmek yapalım. Bakalım bu kaça bölündü? Tamam, on sekiz tane daha yapabiliyoruz. Bunları da bir sandığa koyalım. Şuradan şöyle birleştirelim hatta. altmış. Bir çıkalım şuradan. Çıkamıyorum ya. Bazen basamıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü şey videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz gerçekten like atın, abone olun ve yorum yazın arkadaşlar lütfen. Hiç abonem yok, like'ım yok. Çok üzgünüm burada. Ama yorumum var yeah. Ama bir tek yorum yazmayın ya. Üzülüyorum, gerçekten üzülüyorum arkadaşlar. Beni üzgün hale sokmayın. Ee, yani şöyle böyle güzel bir, yani seksi bir şey olsun yani, böyle sade sade yorum yazıyorsunuz, olmaz. Yani öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, videolar hep böyle mi olmak zorunda yani? Diyeceğimi dedim. O zaman görüşürüz. Bay bay.